Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün PKX'de oynuyoruz.
Bu videoya her
Çılgın ben, çılgın ben, yılbaşı kutlayacağım. Pijama terlik giyeceğim, mandalina soyacağım. Hey. PKX ile bir tane bug yapacağım arkadaşlar. Hemen açılsa da göstereyim. Bakın. Karlar erimeye başladı bir de. Bakın. Karlar eriyor. Daha kışın ilk başındayız ve karlar eriyor. Arkadaşlar bakın. Buradan böyle geliyoruz. Böyle. Hızlıca geliyoruz şöyle. Evet arkadaşlar burası bakın. Görüyorsunuz değil mi? Durun, yeni petler çıkarttım ben. Renkli kediyi bana hediye ettiler. Body oyuncak şeyi vardı. Siyah boynuzu tek at var. Benim yanıma gelenler yani <coughs> birkaç günlük arkadaşlık kodumu göstermiştim. Birkaç gün boyunca bir tane videoda. Orada arkadaşlık eklediyseniz <coughs> şanslısınız. Çünkü siyah boynuzu şu üçünü de verebilirim ama bir tanesini vermeyi düşünüyorum. Kanka numaram bu. Kim varsa artık karşımda bu. Görüyorsunuzdur. Bakın. Bakın. Dur bir fotoğraf çekeyim. Bakın şunun altına giriyoruz. Şu üstümüzdeki kapanınca aşağıdaki dünyaya düşüyoruz. Durun. Bug'ı düzeltmişler. Ha bakın girdim. Bakın. Girdim. Şu anda dünyanın altındayım.
Bakın. Şöyle. Pizza yiyeyim. Bir kız var. Bir kız var şurada. Orada. Bakın. Üsttekiler de görünüyor. Buradan çıkamıyoruz. Bakın. Çıkmak çok imkansız gibi bir şey. Hah. Bakın çıktım arkadaşlar. Şunun üstünde kutu varmış. Onu almaya gideceğim bir. Hani içecek vardı. İçeceği ne oldu? Durun. Arkadaşlar bakın. Evet arkadaşlar, geldik. Bakın. Şu neydi onun ismi? Çıkarttık. Tamam. Onu ben de bilmiyorum. Arkadaşım da büyük ihtimalle. Evet bakın. Bir elmas çıktı. Müthiş ya, dur şunun arkasına bakayım. Evet, onun arkasındaki neymiş? Arkadaşlar. Hadi görüşürüz.